dokuzuncu Bölüm Global Dünyanın Vaizi. Rusya'da yayınlanan Rodina dergisinden gazeteci Tatyana Filipova, Fethullah Gülen ve ilham verdiği hareket hakkında bir belgesel yapmak üzere iki bin yedide İstanbul'a geldi. Rus kadın gazeteci, Gülen'in takipçilerinin kurduğu Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın İstanbul'daki merkezinde röportajlar yapıyordu. Röportaj yaptığı isimlerden biri bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri Gülen'in yanında yetişen bir ilahiyatçıydı. Rus kadın gazeteci Gülen'in bu öğrencisine şu soruyu sordu. Fethullah Gülen'i tarihte en çok kime benzetebilirsiniz? Gandhi mi, Mevlana mı, Mandela mı, Dalai Lama mı? Ben de o gün röportajın yapıldığı salondaydım. Gülen'in öğrencisi şu cevabı verdi. Bu insanlar içinde belki en fazla Mevlana'ya benzetebiliriz. Fakat Gülen'in Mevlana'dan bir farkı var. Mevlana sekiz yüz sene evvel kim olursan ol yine de gel diyordu. Gülen ise sekiz yüz sene sonra bugün kim olursan ol biz sana geleceğiz, yeter ki kapılarını bize aç diyor. Bu benzetmeyi bu kitabı yazarken görüştüğüm farklı ülkelerdeki birçok insandan da duydum. Fethullah Gülen'i böyle tanımlıyorlardı. Kapılarını açan herkese giden insan. Nitekim Gülen iki bin on yılında New York Times gazetesine verdiği röportajda şöyle diyor. Siz gelmek istiyorsanız lütfen gelin. Kalplerimiz, sinelerimiz size açık ama gelemiyorsanız evlerinize ve ülkelerinize gelmemize izin verin. Bizi birazcık dinleyin ve sizi dinlememize izin verin ki belki böylece birlikte güzel şeyler bulabilir ve insani düşüncenin şiirinde yeni cümleler kurabiliriz. Gülen hayatı boyunca insanlara gitti. Bu misyonunu bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren önce ana vatanı Türkiye'de icra etti. Türkiye'nin her tarafına gitti. Camide vaaz dinlemeye gelmeyenlerin ayağına gitti. Kahvehanelerde oyun oynayan insanlara gitti. Düğün salonlarında, sinema salonlarında binlerce insana konferanslar verdi. Üniversite öğrencilerine ulaşmak için yeni yollar keşfetti. Camide akşam saatlerinde onların zihnini kurcalayan sorulara cevaplar verdi. Bunlar o güne kadar Türkiye'de görülmemiş şeylerdi. Gülen iki bin on altı yılına gelindiğinde bütün Türkiye'de sayıları iki bin beş yüze ulaşmış olan okul, yurt ve üniversitelerin inşasını böyle sağladı. Türkiye'nin potansiyelini harekete geçirdi. bin dokuz yüz doksan iki yılından itibaren Türkiye'nin bu potansiyeli dünyaya yayıldı. Dünyanın yüz yetmiş beş ülkesinde iki binden fazla okula, yirmi üniversiteye, hastanelere, binlerce kültür ve diyalog merkezine böyle ulaşıldı.
Gülen'in öğrencileri dünyanın her tarafına dağıldılar. Bu, İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in arkadaşları sahabilerin dünyanın dört bir tarafına dağılmalarından sonra belki de İslam tarihindeki ikinci büyük göç hareketidir. İyilik ve hizmet üretmek üzere yola çıkan insanların kapılarını açan her ülkeye gittikleri bir hareket. Gülen iki bin altıda Moğolistan'da ölen ve oraya gömülen Hizmet Okulları Genel Müdürü'nün hayatını anlatan kitaba yazdığı ön sözde şöyle diyor. Elimden gelse Türkiye'den bir milyon kişinin hicret etmesini, yollara düşmesini sağlasam, sanayici, iş adamı, doktor, yüksek lisans öğrencisi, üniversite öğrencisi bulundukları yerde değerlerimizin temsilcisi olsalar. Kur'an-ı Kerim Nisa suresinin yüzüncü ayetinde Allah yolunda hicret eden kimse yeryüzünde çok güzel yerler ve bolluk bulur diyor. Muhacir hicret ettiği yere orada ölmek niyetiyle gitmelidir. Yoksa şartlar biraz ağırlaştığında dönmeyi düşünebilir. Moğolistan'daki okulların genel müdürü Adem Tatlı, bin dokuz yüz doksanda Sovyet etkisi sona eren ve bağımsız olan Moğolistan'a bin dokuz yüz doksan dört yılında gitti. Nüfusunun yüzde doksanı Budist olan bu ülkede Türkiye'den giden öğretmenlerle okullar açtı. Moğol İmparatorluğu'nun sekiz yüzüncü kuruluş yıl dönümü vesilesiyle bu okullara özel devlet nişanı verildi. Tatlı yirmi dört Ağustos iki bin altı günü bir trafik kazasında öldüğünde cenazesinde Müslümanlar, Hristiyanlar, Budistler, Yahudiler, ateistler, Türkler, Moğollar, Ruslar, kısacası Moğolistan'daki herkes vardı. Gülen Türkiye'de takipçilerine her türlü baskının yapıldığı, aleyhine yüzden fazla davanın açıldığı bir dönemde bile dokuz Aralık iki bin on altı tarihinde kendisini ziyaret ettiğimde oturduğu salonda bulunan az sayıdaki misafirine şöyle dedi. Bunlara takılmayın. Dünyada iki yüz ülke mi var? Bunların yüz yetmişine mi gitmişsiniz? Geriye otuz ülke kalmış. Oralara da gidin. Tarihte Gülen gibi bir devletin bütün imkanları harekete geçirilip yok edilmek istenen ikinci bir İslam alimi göstermek zordur. Evet, İslam'ın büyük alimlerinin neredeyse tamamı çok büyük sıkıntılara maruz kaldılar. İslam'ın dört büyük mezhebinin kurucusu, dört büyük imamın hepsi Ebu Hanife, Ahmet bin Hanbel, İmam Şafii ve İmam Malik dönemin hükümdarları tarafından hapsedildi, kelepçelendi, kırbaçlandı. Ama Gülen ve takipçilerine yapılanların İslam tarihinde ikinci bir örneğini göstermek gerçekten zordur. iki bin on sekiz itibariyle yetmiş beş binden fazla takipçisiyle birlikte Gülen'in yüzden fazla kadın erkek akrabası tutuklanmıştı. Kardeşleri, yeğenleri ve onların çocukları dahil.
Gülen'in takipçisi olarak suçlanıp tutuklanan kadın sayısı on bini aşmıştı. Olağanüstü hal rejimi altında gözaltına alınıp avukat olmadan günlerce işkenceli sorgulardan geçirilen insanların sayısı dört yüz bini aşmış, on binlerce Gülen takipçisi Türkiye'yi terk etmek zorunda kalmıştı. Darbe emri vermekle suçlanan Gülen bu darbe teşebbüsünden tam bir yıl önce birlikte olduğumuz on beş Temmuz iki bin on beş günü şunları söyledi. Ben karıncaya basmam. Bir yılanın belini kıran ilahiyatçı arkadaşımla bir yıl konuşmadım. Çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Gösteriş olsun diye yılanın belini kırdı. Ne hakkım var? Mina'dayken Efendimizin yanına bir yılan geliyor. Zarar vermesin diye sahabe onu kovalıyor. Yılan deliğine giriyor. Efendimiz siz onun şerrinden kurtuldunuz, o sizin şerrinizden kurtuldu buyuruyor. Yakın tarihte lavaboya bir kelebek gelmiş. Abdest aldım lavabo. Abdesti yarım bıraktım. Kelebek kayboldu. Sonra kapının arkasında gördüm. Elime aldım, balkona çıkardım. Havayı görünce uçtu. Ne kadar sevindim bilemezsiniz. Ne kadar yaşar? Bir hafta mı yaşar, bir sene mi? Ne kadar yaşarsa yaşasın. Bunun insanın iç derinliği haline gelmesi lazım. Gülen'in on dört yaşında vaaz kürsüsüne çıkmasından itibaren dile getirdiği konulardan biri başka insanlara eziyet etmemektir. Babasının görev yaptığı camide ilk kez vaaz kürsüsüne çıkarıldığında camiye geç gelip safı yararak öne geçmeye çalışan birini görünce bu hareketin yanlışlığını İslam tarihinden bir örnekle anlattığını daha önce ifade etmiştik. Gülen görüşmelerimiz sırasında sekiz Ocak iki bin on altı günü sadece normal zamanlarda değil, ibadet yaparken de insanlara eziyet edilemeyeceğini çok çarpıcı bir örnekle anlattı. Hacca giden Müslümanlar Mekke'de Kabe'yi tavaf ederken Kabe'nin köşesine yerleştirilmiş Hacerül Esved'i öpmek için büyük bir yarış sergilerler. Bu sırada ezilenler olur. Kadınlar ve erkekler aynı anda tavaf görevlerini yaptıkları için kadınlar açısından bu daha da büyük bir eziyettir. Hacerül Esved'in cennetten geldiğine inanılır ve Hazreti Peygamber tavaf sırasında Hacerül Esved'i öpmüştür. O öptüğü için hacılar da tavaf esnasında Hacerül Esved'i öpmek için yarışırlar. Gülen üç defa hacca gitmesine rağmen neden Hacerül Esved'i öpmediğini şöyle anlattı. Üç kere hacca gittim. Hacerül Esved'i öpmek nasip olmadı. Onun sevabı var ama millete eziyet edemezsiniz. Bir sefer on beş gün Harem-i Şerif'te kaldım. Bir kere öpmek nasip olmadı. Çünkü eziyet edecektim. Eziyet kat'i yasak edilmiş. Ama Efendimiz Hacerül Esved'i öpmeden haccın olmaz demiyor. Temkinli ve saygılı olduğumu gören oranın bekçisi öpeyim diye beni çekti. Araya bir kadın girdi. Kadının sırtına binecektim. Çarpacak gibi oldum. Vazgeçtim. Nasip olmadı.
Gülen, Hacerül Esved'e saadetli taş manasına gelen Hacerül Esad diyor. Gülen bir hac görevi sırasında kaburgasında bir problem olduğunu, tavaf esnasında çok darbe yediğini, kaburgasını tutarak tavaf görevini tamamladığını ifade ediyor. Yakın zamana kadar hacda hacı adaylarının en çok eziyet yaşadığı yerlerden biri de şeytan taşlama alanıydı. Hac görevinin bir parçası olan şeytan taşlama, Mina'da şeytanı temsil eden kayalığa hacıların topladıkları küçük taşları fırlatmasıdır. Burada büyük izdiham yaşanırdı. Sonuncusu iki bin on beş yılında olmak üzere yaşanan izdihamlarda yüzlerce hacı hayatını kaybetti. Bazen de hacıların şeytana attığı taşlar bir diğer hacının kafasına isabet ederdi. Ölümleri azaltmak için daha sonra bu kayalığın etrafına iki katlı bir yapı inşa edildi. Gülen yaşadığı bir olayı şöyle anlatıyor. Birini gördüm, şeytanı temsil eden sütunun tepesine çıkmış, elindeki sopayla kafasına vuruyor. Şeytan taşlamada dalga oldu. Arkadan biri beni itti. Ben de genç güçlüyüm, önümdekini ittim. Döndü bana, benim ne günahım var dedi. Yanıma aldığım taşlar düştü, toplayayım dedim, baktım eziyorlar. Onun için insanı temkine çağıran, eziyet etmeyin diyen ayetler var. Benzer bir izdiham Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kabrinin bulunduğu Medine'deki Mescid-i Nebevi'de yaşanır. Gülen şöyle diyor. Ebu Hanife belki kırktan fazla Medine'ye gitmiş, Peygamber Efendimiz'i uzaktan selamlamış. İnsanlar ziyarette Peygamber Efendimiz'in kabrinin parmaklıklarına yapışıp aşırılıklar gösterebiliyor. Oysa Ebu Hanife orada mahcubiyetle iki büklüm oluyor. Efendimizin ruhaniyetinden haya edip onu uzaktan selamlıyor. Ben de ona uydum. Gülen bu uzaktan selamlamayı hem tevazu ve mahfiyete hem de başkalarına eziyet etmemeye bağlıyor. Mümin, iman eden, emniyet ve güven duyulan demektir. Mümin, elinden ve dilinden emin olunan insandır. O halde kimsenin hakkına tecavüz etmemelidir. İslam bir manada helal ve haramdan ibarettir. Yani helal haram şuuru içinde yaşamaktır. Mümin, selim akıl, selim kalp ve selim ruh sahibidir. Aklı selim, kalbi selim, ruhu selim. Kur'an, Hazreti İbrahim'i anlatırken Allah'ın ona selim akıl verdiğini ve selim bir kalbi olduğunu ifade ediyor. Kendisine ve başkasına zarar verme düşüncesi olmayan kalp selim kalptir. Herkesi Allah'tan ötürü kabul etmek de selim bir kalbi ifade eder. Gülen'e göre adil bir toplumun inşası için insanlar mevsimlik koyu Müslüman değil ama devamlı düz Müslüman olmalıdır. Gülen bu çerçevede her Müslümanın temel İslami bilgileri, hak ve hukuku içeren en az otuz kitap okumasını tavsiye ediyor. Hacca gideceklere ve evleneceklere liyakat konusunda kurs ve diploma verilmesinden söz ediyor.
Hac ibadeti sırasında yaşanan izdihamlar Gülen'in bu tavsiyesinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Evlenecek çiftlere İslam'ın evlilik hukukunu anlatan seminerlerden sonra sertifika veya diploma verilmesi, özellikle birçok yanlış evliliğin yaşandığı Doğu toplumları dikkate alındığında çok çarpıcı bir olaydır. Gülen bunu özellikle evlenecek çiftlerin birbirlerinin haklarını bilerek bilinçli evlilikler yapmaları için dile getiriyor. Bunlar İslam aleminde daha önce bu ölçüde dile getirilen hususlar değildir. Gülen şöyle devam ediyor. Hacda tavaf namaz gibidir ama insanlar hassasiyet göstermiyor. Tavaf edeple yapılmalı. Televizyonda o tavafları görünce Allah'ın evinde bu kadar cehalete hayret ediyorum. Hacda insanlar keşke çok yiyip içmese, tuvalete çok ihtiyaç duymasalar. İnsanlar hacca gönderilmeden her şey öğretilip öyle gönderilseler keşke. Arafat'ta vakfe alanı var. Alanın dışına çıkanların haccı olmaz. Kalabalıkta taşmalar oluyor. Dinin emirlerini yerine getirdiği iddiasında olan bir insan, kamu hukuku içinde yer alan hususlara dikkat etmek zorundadır. İslam'da kamu hakları aynı zamanda Allah hakkı kabul edilmiştir. Allah hakkı, kamu hakkı söz konusu olunca onu ödemeden, helalleşmeden insanın cennete girmesi mümkün değildir. Gülen günlük hayata dair şu örneği veriyor. Şoför olsam kimsenin şeridini kesmem, kimsenin hakkına tecavüz etmem. Yolculuklarda ciddi önlem alınmalıdır. İnsan ne kendisine ne de başkasına zarar verme hakkına sahiptir. Trafik kurallarına uymak bir mümin için vaciptir. Bu kurallar uzun yıllar, araştırmalar ve tecrübelerle oluşmuştur. Eğer uzmanlar şu kadar hız yapan bir şoför direksiyon hakimiyetini kaybeder diyorlarsa bu hızın üzerine çıkmak intihara teşebbüs, bundan dolayı meydana gelecek ölümlerde intihar ve cinayet olarak mahşerde insanın karşısına çıkar. Bu kasta benzeyen adam öldürmedir. Hayat bir emanettir. İnsan bedenine karşı da sorumludur. Hazreti Peygamber yüzme bilmeyenin denizde yolculuğunu nehyediyor. Müslümanın tabiata karşı yükümlülüğü de aynıdır. Seferde ve savaşta bile tabiata zarar verilemez. Kur'an-ı Kerim'in Neml adını taşıyan yirmi yedinci suresinde savaşta tabiata zarar verilmemesi karıncalar üzerinden muazzam bir hikayeyle anlatılır. Hazreti Süleyman'ın ordusu Karıncalar Vadisi'ne geldiğinde onları gören bir karınca şöyle seslenir. Ey karıncalar, haydi yuvalarınıza girin. Süleyman ve orduları sizi fark etmeyerek ezip çiğnemesinler.
Gülen şöyle diyor. Hazreti Peygamber hicret esnasında mahlukatı ezmemek için yol değiştirmiştir. Zemahşeri için derler ki küçükken bir güvercinin ayağını kırmış, annesi oğlum Allah da senin ayağını kırsın demiş. O da hayatının son dönemlerinde topal olarak devam etmiş. Sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in döneminde öyle insanlar yetişti ki farkında olmadan bir çekirgeye basmışlarsa gelip halifeye bunun cezasını sordular. Tarihi süreçte camilerin ve minarelerin alınlarında kuşlar için yapılmış yuvacıklar, göçmen kuşlar ülkelerinden geçerken yabani hayvanlara yem olmasınlar diye konakladıkları yerlere yuvalar yaptıran vakıflar kuruldu görülür. Dini duygunun yaktığı sevgi ateşi bütün canlıları kapsar. Hazreti Ömer gibi bir kimse kısa zamanda Hazreti Cebrail'in yanında yerini alacak seviyeye ulaştı. Develerle güreş tutan Hattaboğlu artık karıncaya basmaz hale geliverdi. Bir yerde karınca varsa dikkatli basıyorum. Yere bakarak yürüyorum. Arkamda kaldırımda yürüyen arkadaşlara elli defa dikkat edin karıncaya basmayın derim. Biz karıncaya basmaz efendileriz. Şöyle bir şey oldu. Odama arılar giriyordu. Ben gelen arıları tekrar tabiatın bağrına salardım. Bir tanesi baktım gidemiyor ve aksıyordu. Yerinde öyle kala kalmış uçamıyor. Bal verdim fakat baktım umursamıyor. Belki su ihtiyacı vardır diye su verdim ama içmedi. Bu sefer benim odamda mahrumiyet yaşadı diye hıçkıra hıçkıra ağladım. Avcılar kampında bizim mutfağımızı çok ciddi fareler sarmıştı. Yine biz onları öldürmedik. Sonra bütün o fareler kayboldu. Gülen bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir kamp yerinde etrafı kuşatan haşerat için ilaç kullanılacağı zaman bu hayvanları öldürmeye hakkımız yok diyerek kampın yerini değiştirdi. Kampın yerini değiştirmek, çadırların sökülüp yeniden kurulması, tuvalet çukurlarının yeniden kazılması demekti. Buna rağmen Gülen o böcek ve sineklerin yaşamasına öncelik verdi. Yine kampa gelen bir araba ağaca çarpar ve hızlı çarpmanın etkisiyle araba ağaca kısmen girer. Gülen ağacın kesilmesine izin vermez ve birkaç sefer ağacı kontrol eder. elli yıl sonra iki bin on üçte Gülen'in onursal başkanı olduğu Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Erdoğan'ın cami yaptırdığı İstanbul'un en yüksek tepesinin göçmen kuşların uçuş güzergahı olduğunu hatırlattı. Aslında İstanbul'da böyle bir camiye ihtiyaç yoktu. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye'nin değişik yerlerinde yanan ormanları yeniden ağaçlandırmak için girişimlerde bulunan Gülen, çevreye sahip çıkmak, ekolojik dengeyi korumak ve kollamak Müslümanın asli görevleri arasındadır. Bu dini, milli, vatani bir görevdir diyor ve şöyle devam ediyordu.
Çözüm bu milletin her ferdine ağaç diktirmektir. Evlenen her çifte, askere giden her gence, liseden mezun olan ve üniversiteyi kazanan her öğrenciye, göreve başlayan her memura, bir işe giren herkese, emekli olan bir insana ağaç diktirilmeli ve bu toplumda bir ahlak haline getirilmelidir. Keşke herkes hayatında en az on tane ağaç dikse. Efendimizin hayat-ı seniyeleri açısından meseleyi ele alacak olursak bir kere çöl, kurak ve çorak bir yer olan Mekke'yi korunma havzası içine alıyor. Diyor ki Mekke'nin otu kesilmez. Medine'ye teşrif buyurunca diyor ki Allah Mekke'yi harem kılmıştı, ben de Medine'yi harem kılıyorum. Bir korunma alanı içine alıyor. Otuna, ağacına dokundurmuyor. İnsanlığın iftihar tablosu buyurur ki kıyamet koparken elinde bir fide olursa onu dik. Kıyamet koparken ağaç dikeceksen, dünyadan ümidini kesmemişsen dünyayı ağaçlandırmak mecburiyetindesin. Gülen, Kur'an-ı Kerim'de içinde ırmaklar akan cennet tasvirlerinin insanlara yaşanabilir bir dünya dersi verdiğini şöyle ifade ediyor. Kur'an'daki cennet tasvirleri suların kaynağından çıktığı gibi korunması, bağ ve bahçeler. Cennet resmi ideal bir dünya resmidir. Cennet resmedildiği zaman insanların dünyayı cennet haline getirmeleri o resme göre olur. Dünya yaşanabilir hale gelir. Suların kaynağından içilmesi, ekolojik denge. Keşke bağ bahçe yapanlar buna göre yapsalar. Savaşta bile tabiatı tahrip edemezsiniz. Ekosistem açısından çok önemlidir. İslam mimarisinde camilerin etrafında şekillenen şehir ve kasabalarda inşa edilen evlerde çevreye ve tabiata uyum gözetilmiştir. Bu şehirlerde ev ve sokaklarda bir sanat, incelik ve güzellik vardır. İslam sanatının en kapsamlı şekilde temsil edildiği mekanlar camilerdir. Mabetler birer sanat harikasıdır. Müslümanlar cami mimarisinde tabiattaki güzelliğin bir versiyonunu realize ettiler. Köprülerde, çeşmelerde, medreselerde de bu sanat ve mimari görmek mümkündür. Ne var ki günümüzün Müslüman toplumlarında, şehirlerde tabiattan kopuk bir hayat vardır ve camilerin etrafı lüzumsuz yapılarla dolduruluyor. Yale Üniversitesi Profesörü Maria Rosa Menocal'in iki bin iki yılında yayınlanan Dünyanın Gururu, Müslümanlar, Hristiyanlar ve Yahudiler İspanya'da Nasıl Birlikte Yaşama Kültürü Oluşturdular kitabı ismini Kurtuba'dan alıyor. O dönemde Cordoba şehri, silüeti, mimarisi, bahçeleri, su kemerleri, taşla döşenmiş ve aydınlatılmış caddeleri, mabetleri, hamamları, yetmiş kütüphanesi ve entelektüel zenginliğiyle dünyanın gururuydu.
Cordoba'nın büyük kütüphanesinin kırk dört ciltlik kataloğu altı yüz bin eserin bilgisini ihtiva ediyordu. İspanya'nın Akdeniz kıyısındaki şehri Valencia yakınlarında bir kağıt fabrikası kurulmuştu. Profesör Menocal, Cordoba'da inşa edilen kütüphanelerin benzerlerine yüzyıllar boyunca Roma İmparatorluğu bünyesinde rastlanmadı. Roma'da bu kütüphanelerin hayali bile yoktu. Avrupa'da en büyük kütüphanede belki ancak dört yüz eser vardı. İbn Sina'nın Tıbbın Kanunu kitabı Avrupa'da tıbbın temel başvuru eseriydi diyor. sekizinci yüzyılda Orta Doğu'da nüfusu elli binin üzerinde on üç şehir varken Avrupa'da sadece Roma'nın nüfusu bu kadardı. onuncu yüzyılda dünyanın büyük ve görkemli şehirleri Bağdat, Cordoba, Kahire, Buhara gibi yerlerdi. Bağdat, Moğollar tarafından talan edildiği bin iki yüz elli sekize kadar dünyanın en gelişmiş, en zengin şehriydi ve aynı zamanda bilim akademisi olan kütüphanesiyle aydınlanmanın merkeziydi.